Hafızanızı güçlendirmek ve bilgileri kalıcı hale getirmek için birkaç etkili teknikten bahsedelim. İlk olarak, zihin sarayı tekniği. Bilgileri akılda tutmak için tanıdık bir mekanda hayali olarak yerleştirin. Örneğin, ezberlemek istediğiniz kelimeleri evinizin odalarına yerleştirin. Sonra gruplama tekniği var. Büyük bilgileri küçük parçalara bölmek, hafızada tutmayı kolaylaştırır. Bir telefon numarasını beş yüz otuz iki, dört yüz elli altı, yedi bin sekiz yüz doksan şeklinde düşünün. Çağrışım tekniğiyle yeni bilgileri önceden bildiklerinizle ilişkilendirin. Bir ismi unutmamak için o kişinin fiziksel bir özelliğiyle bağ kurabilirsiniz. Görselleştirme ise karmaşık bilgileri renkli ve hareketli sahnelerle canlandırarak hafızada kalıcı hale getirir. Son olarak, bilgiyi düzenli aralıklarla gözden geçirmek ve kendinizi test etmek, uzun vadeli hafızayı güçlendirir. Bu teknikleri uygulayarak öğrenme hızınızı artırabilir ve bilgileri daha uzun süre hafızanızda tutabilirsiniz.